Bana sen kimsin ki biz seninle arkadaş olalım? O sırada pencereden sanki kedi tırmalaması gibi bir Adem'in aciz dölleri. Bırakın bizi. Kaybedecek neyin var evlat dedim. Merhaba. Ben Ozan Barış Erim. Bugün sizlere daha önce bana anlatıldığında beni çok etkileyen bir hikayeyi anlatacağım. Özellikle hikayeyi dinlediğim köyde anlatılan evin birebir aynı şekilde hala duruyor olması çok ürkütücüydü. Eve gittiğimde birazdan hikayede dinleyeceğiniz bütün unsurlar hala mevcut. Senaryosunu da kaleme aldığım Vesna'nın konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Bir tanıdığım vasıtasıyla karşıma getirilen kişi gençti. Ama saçları beyazlamış, gözleri çökmüş, yemek yiyememekten halsiz kesilmişti. Karşımda sigara içilmesine izin vermediğim halde bu seferlik tolerans gösterdim. Başından geçenler arkadaşıma göre çok tuhaftı. Delikanlıyla konuşmaya çalıştıkça içine kapanıyor, hiçbir şey söylemiyor, havadan sudan bahsediyordu. Bir anda kapıdan yine genç, hamile bir kızcağız girip "Ne susuyorsun? Anlatsana başımıza geleni. Günahlarını anlatsana" dedi. Köy ahalisi işte. Sus kızım, hoca karşısında ayıp lafları arasında mahcup bir şekilde özür diledi kızcağız. Önemli değil kızım, otur sen anlat dedim. Zaten adamdan pek umudum kalmamıştı. Kızcağız tam anlatacaktı ki sen derman olacaksın sanki. Hep gelirler ama faydasını görmedik dedi genç adam. Anladım ki daha önce de gelenler olmuştu ve yaşananlar daha kötüye dönmüştü. Bu işlerde kural budur. Büyü veyahut cin işlerinde derman olmazsan felaket olursun. Kaybedecek neyin var evlat dedim. Anlaşılan kalmamıştı ki sigarasından bir nefes daha alıp yok dedi kısılmış sesiyle. Anlatmak yine ölüm gibiydi belli ki. Gözleri dönüyor, uzaklara dalıyor ve sanki yine o anı yaşıyordu. Gençliğimde bunlar başladı aslında. Çok gençtim. on altı yaşında bıçkın delikanlıydım. Korku denen şey benim için yoktu. Buralarda hazine efsaneleri vardır her zaman. Ben de onlardan birini dinlerken arkadaşım cin kan hakkı istiyormuş dedi. E horoz kessin dedik. Yok, ille de insan kanı istermiş dedi. Hazine büyükmüş, insanı Süleyman'dan zengin edermiş derlerdi.
İnanmazdım o zamanlar. Namaz kılmak boşuna eğilip kalkmaktı benim için. Gencin anlattıklarından bir şeyler aydınlanıyordu. Ahit olmuştu demek ki ve tüm haklar varlıklara geçmişti. Her zaman yazıldığı gibi sözü veren hükmünü çeker. Gittikçe işimin zorlaştığını fark ediyordum. Bu çocukta bana anlatılanlardan daha fazlası vardı. Buraya gelmemin tek sebebi bir gence musallat olan cinlerden kurtarmak değil, işin içine yavaştan ahitler ve yardım edemeyen kişiler giriyordu. Allah sonumuzu hayretsin diyerek dinlemeye devam ettim. Genç anlatıyordu. Nedendir bilmem, pek kısmetli değildim o yaşıma kadar. Anamdan babamdan hep dayak yerdim. Abimler beni gönderirlerdi çobanlığa. Gelirdim, yine iş bitmezdi. Abimlerin hatasına da dayak yerdim, kendi hatalarıma da dayak yerdim. Her bela gelir, beni bulurdu. Çok dua ettim. Daha ufacığım, Allah'tan başka kimsem yoktu ama o bile bana yardım etmedi. Ben de gittikçe inancımı kaybettim. Ama hazine sohbetinden sonra işler birden değişiverdi. Babam koyun satmak ister, yarısını bile satamaz. Pazarlıklarla az da olsa da para kazanırdı. Ben çocuk halimle tüm koyunları satar, hem de fazladan kar getirirdim dedi. Eyvah dedim içimden. Ahit tutmuş. Parayla doyurmaya başlamışlar çocuğu diye düşünürken aslında bu kadarla kalmadığını fark ettim. Çocuk anlatmaya devam etti. Herkes yolda para bulur ya hoca. Ben yolda para bulunca eğilip almaz oldum. Babam bana yalvarıyordu sen git evladım koyunları satmaya diye. O gün ne mübarekti benim için bir bilsen. Hangi tarlaya ben baksam o tarla coşardı. Ben ne eksem hep o ürün istenirdi. Hangi hayvanı elimdeyse ikiz doğururdu. Kendimi ulu hissetmeye kadar yürüdü bu iş. Ama bir tuhaflık vardı. Her geçen gün rüyalarıma aynı kişiler girmeye başlamıştı. Hani herkes rüyanın devamını gördüm der ya, işte onun gibi. Öncelerde dört beş ayda bir oluyordu. Sonra ayda bir olmaya başladı. Gittikçe zaman kısaldı dedi. Süreç uzadıkça varlıklar daha fazla kendini hissettirmeye başlamışlardı. Ve hissettirdikçe kontrol ediyorlardı. Üstadlarımdan görüp duyduklarım, kendi gördüklerim. Hep aynı olurdu. Süre ne kadar uzarsa varlığa köle olmak o kadar garantidir.
Çocuk dahasını da anlatmaya başladı. Öyle sohbetler ederdik ki bana akıl verirlerdi. Hangi işi yapmamı söyleseler o iş tutardı. Bir gün bana evlen artık, yaşın geldi dediler. İyi de daha ne yaşı? yirmi yaşıma bile girmedim. Önümde askerlik var dedim rüyamda. Öyle böyle konuşurken tamam evleneyim dedim. Bana bir kız gösterdiler hoca. O ne güzellik. Uykudan uyandım. Babama ben evleneceğim dedim. Babam afalladı. Abimler bile daha bekar ama ben evleneceğim diye ısrar ediyordum. Yok dediler tabi ama ben ille de evleneceğim diyorum. En son para bende, giderim bir daha da gelmem dedim. Ah benim para göz babam. Kör olası babam. Olur mu evladım? Dur bir konuşalım dedi hemen. Para gidecek ya, nasıl razı oldu evlenmeme. Sordular kimin kızını isteyelim diye. O zaman ben de İzmir'e gidiyoruz dedim. O güne kadar Tekirdağ'dan dışarı adım atmamıştım. İzmir'den kız istediğimi duyunca babam herhalde delirdi demiştir içinden. O gece yine rüyamda oturdum, rüya arkadaşlarımla sohbet ettim. Bana on iki gün sonra yola çıkmamı ve yarın bir yerden tuz, un, şeker, gül suyu alıp on bir gün boyunca bunları okumamı, ardından tatlı yapıp kızın ailesine yedirmemi söylediler. Tamam dedim. Ben kendi kendime artık neler yapabiliriz diye düşünmeye başlamıştım. İş çığırından çıkıyordu. Varlıklar bir de büyü yaptırmışlardı çocuğa resmen. Neresinden bakarsan bak zarardasın. Fayda vermeye kalksan yanarsın diye düşüne düşüne çocuğu dinlemeye devam ettim. Ertesi gün hoca, babam daha kahvaltıda ne zaman gidiyoruz diye sormaya başladı. Gün vermedim ama hele bekleyelim dedim. Aklımda un, şeker, tuz ve gül suyu vardı. Kahvaltı biter bitmez ben şehre iniyorum diye çıktım yola. Köyde yaptıklarım duyulursa adım büyücüye çıkar diye çok korktum. Şehre iner inmez ucuz bir aile pansiyonu buldum. İçimde hem korku hem heyecan vardı. Daha fazla dayanamadım, gidip malzemeleri aldım. Gece rüyamda yine bana akıl vermeye başladılar. Bana her gün on bin defa okuyacağım bir dua verdiler. Dua dediysem öyle değil, tekerleme gibi bir şey.
Çocuğun lafını hemen kestim ve duayı hatırlayıp hatırlamadığını sordum. Çocuk da hatırladığını söyledi. Bir kağıt kalem aldım ve çocuktan duayı yazmasını istedim. Halil yazmaya başladı. Bir taraftan yazıyor, bir taraftan da kendi kendine tekrar ediyordu ki ensemde hafif bir soğukluk hissettim. Odaya göz gezdirdiğimde herkes bir tuhaflık yaşıyor gibiydi. Birden ayağa kalktım ve Uhruç duasını okumaya başladım. Herkes bana bakıyordu. Halil'e dönüp sessizce yaz, mırıldanma diye kızdım. Halil kağıda yazıyı yazdı. Anlat dedim tekrar başımı çevirerek. on bir gün boyunca her gün on bin defa okudum aldıklarımı. Sonra poşetlerimi hazırlayıp pansiyondan ayrıldım. Köye sadece un, şeker, tuz ve gül suyuyla gidemezdim dedi. Halil'e on bir gün boyunca bu ritüeli yaptın ama başka neler yaptın diye sordum. Genç utana sıkıla bir şeyler söylemeye başladı. Ama bu konu benim için önemliydi. Çocuğun yaptığı büyüyü öğrenmem lazımdı. Sadece malzemeleri ve okunan şeyleri bilmek o kadar da etkili olmazdı. Halil'e o an yaptıklarını açık açık anlatması gerektiğini söyledim. Çocuğun yaptıklarıyla ilgili bilgi vermeyeceğim. Kötü olaylara sebebiyet vermek istemiyorum. Halil ritüeli anlattı. Ama yaptıklarından dolayı tiksinmişti. Gece rüyasında sitem etmiş. O an kendine sürekli uzak duran varlıklardan birisi ilk defa yaklaşmış ve "Sen bizi rüya mı sanıyorsun? Biz özeliz. Bizim gücümüz her şeyin üstünde. Şimdi uyan ve devam et" demiş. O an kulağında inanılmaz bir basınç hissettiğini, adeta ses patlaması olduğunu anlattı Halil. Hatta uyandığında kulağında inanılmaz bir çınlama olduğunu ve ilk defa o an bu yaşananların rüya değil de gerçek olduğunu fark etmiş. Halil'in omzuna elimi koydum ve hadi hava alalım dedim. İki hüddam arkadaşım da bizimle beraber balkona geldi. Halil'e döndüm ve yalan söylüyorsun dedim. Büyüyü eksik anlatıyorsun çocuk. Her şeyi olduğu gibi anlat dedim. Son olarak yaptığı tatlının içine kendi kanından bir damla akıtmıştı. Yaptığı büyüyü kanla mühürlemişti. Daha sonra Halil ve ailesi İzmir'e gitmişti. Ailesini pansiyona yerleştiren Halil, yaptığı tatlıyı da yanında alarak kendisine rüyada tarif edilen adresi aramaya koyulmuş. Bir süre sonra evi bulan Halil, kapıyı çalıp yaptığı büyülü tatlıyı aileye verdiğini anlattı.
Aile de bir güzel yemiş tabii. O sırada odadaki genç kız hüngür hüngür ağlıyordu. Neyse, ertesi gün büyü yapılan aile kızı vermiş. İsteme sırasında kızın tedirgin olduğunu gören Halil ne olduğunu sormuş. Kızın annesi de kızının sabah muskasının kaybolduğunu, o nedenle tedirgin olduğunu anlatmış. Ben de Halil'e karısının neden muskası olduğunu sordum. Halil de on beş yaşlarında bir şeyler yaşamış, ondan yaptırmışlar dedi. Halil de farkında olmadan büyülü tatlıyı aileye yedirince muskayı cinlere açmıştı. Bir şey daha çözmüştük. İsteme, düğün derken Halil'le kızcağız alelacele evlenmiş. Düğünden sonra bir ay boyunca kimseyi görmemiş Halil rüyasında. Ama bir ayın sonunda gördüğü rüya ile bütün olaylar başlamış. Halil o geceyi şöyle anlattı. O gece rüyamda bugüne kadar sana yardım ettik, şimdi sözünü tutma sırası sende dediler. Ne olduğunu anlamamıştım. Biz arkadaş değil miyiz diyebildim sadece. O an boğazım öyle bir düğümlendi ki nefesim kesildi. Bana sen kimsin ki biz seninle arkadaş olalım? Sen bizim kölemizsin. Karına ulaşmak için kullandığımız bir köle dediler. Ardından beni öyle bir dövmeye başladılar ki ertesi sabah uyandığımda her yanım mosmordu. Ondan sonra bir sürü hoca geldi gitti. Ama nafile. Şimdi sen de buradasın işte hoca dedi. Ben eşinin ne zaman hamile kaldığını sordum. Halil de kendilerine bir şey ezberlettiklerini, her gece onu söyledikten sonra eşiyle münasebet yaşadığını anlattı. O sırada pencereden sanki kedi tırmalaması gibi bir ses geldi. Odadaki herkes korkudan dona kalmıştı. Derken çok geçmeden cam patladı. Herkes çığlık çığlığa evin içinde koşuşmaya başladı. Ben durumun kötüleştiğini anlamıştım. Hemen yere daire şeklinde Ayetel Kürsi yazılı bir çarşaf serdim. Bu çarşafı zaten yanımdan hiç ayırmazdım. Halil dairenin içine oturdu. Halil'in etrafına iki hüddam arkadaşımla birlikte dizildik ve davet duasına başladık. Halil kasılmaya başladı. Öyle çırpınıyordu ki cinler gelmemek için uğraşıyordu ama ayete karşı koyamıyorlardı. Bu sırada hamile kızcağız da kasılmaya başlayınca Ahmet Hoca kıza okunmuş zemzem suyu içirip yüzünü gözünü silmeye başladı. Amacımız tüm davet edilen musallatların gencin içinde toplanmasıydı. En sonunda birisi gencin içinden bize bağırmaya başladı.
Adem'in aciz dölleri, bırakın bizi. Sen kimsin? Kendini tanıt diyerek cevap verdim. Senin bilmediğin babanım diyerek beni sinirlendirmeye çalışıyordu. Ben dua okumaya devam edince çığlıklar yükseldi. Seni öldüreceğim, senin ciğerini sökeceğim dedi. O sırada Hasan Hoca, tamam hocam, kız kıvraklar dedi. Ben de artık sıkıştınız. Size iki seçenek veriyorum. Ya ölürsünüz ya da Müslüman olursunuz dedim. Asla diye çığlık sesleri yükseldi. Hasan Hoca aceleyle dışarı çıktı. Eline soba islerini alan Hasan Hoca evin duvarlarına Ayetel Kürsi, Hamim, Amena Rasulü ve Tevbe surelerinden ayetler yazmıştı. Gencin içindeki cinler korkmuştu ve pazarlık yapmaya çalışıyorlardı. Kendilerini bırakırsam asla bir daha gelmeyeceklerini, zarar vermeyeceklerini söylüyorlardı. Ben hamile kızın karnındaki çocuğu sorduğumda ahit var, ahitler bozulmaz dediler. Ben ahit diyorsunuz ama ahitte bu çocuğa kölelik veremezsiniz. Bu kızı kullanamazsınız. Ancak Hazreti İbrahim'e olduğu gibi evladının kanını isteyebilirsiniz. Bu haklarla ben size zarar verebilirim dedim. En son çocuk doğunca hakkımızı almaya geleceğiz dediler. Ve Halil bayıldı. Evin dışına çıktık. Bakır boruların bir ucunu çeşmeye bağladık. Aynı şekilde diğer ucunu da evin çevresinden geçirip çeşmeye akıttık. Boruların içine safran mürekkebiyle yazılı koruma ayetlerini atıp çeşmenin ağzını kapattık. Halil'e ve eşine ikişer muska hazırladık. Sonra Halil'e doğum olana kadar bu su borusundan dışarı adım atmayacaksınız. Bu boruyu canınız pahasına koruyun. on gün bu çeşmeden su içmeyin. on gün sonra da sadece bu çeşmeden su için. Çocuk doğduktan sonra hemen bizi çağırın dedim. Yaklaşık bir ay sonra Hasan Hoca, Ahmet Hoca ve akrabam olan Mustafa Hoca ile beraber tekrar Tekirdağ'a gittik. Bebek biz dışarı çıkmasın dediğimiz için eve çağrılan bir ebe yardımıyla doğmuştu. Bebek doğar doğmaz zaten evin etrafında hareketlilikler baş göstermiş. Önce bakır borunun dışında kalan kümesteki tüm tavuklar paramparça halde bulunmuş. Daha sonra ağılda bulunan üç koyun. Anlaşılan cinler haklarını istiyorlardı.
Yatsı namazından sonra evin avlusuna tahtadan bir kurban kesme sunağı hazırladık. Halil ve eşini bakır boruya sıkı sıkı bağladık. Borunun hemen dışında duran kırmızı gözleri görebiliyorduk. Bizi izliyorlardı. Köydeki bütün hayvanlar delirmiş gibi sesler çıkarıyordu. Mustafa Hoca elinde bebekle beraber gelip bebeği sunağa yatırdı. Yavaşça sunağa yaklaştım. Hasan Hoca ve Ahmet Hoca sesli bir şekilde tekbir getirmeye başladı. Halil ve eşi ölüm sessizliğine bürünmüş ağlaşıyorlardı. O an Halil bana seslendi. Onlara zalim diyorsun ama sen onlardan daha zalimsin. Küçücük sabiyi onlara kurban edeceğini bilsem seni çağırır mıydım dedi. Ben elimdeki bıçağı bebeğe doğru savurdum ve Mustafa Hoca tam da anlaştığımız zamanda bebeği sunaktan aldı. Bebeği tekrar sunağa koyduk. Bu sefer Mustafa Hoca bıçağı savurdu ve ben bebeği çektim. Tekrar bebeği sunağa koyduk. Bıçak Hasan Hoca'ya geçmişti. O da bıçağı savurdu. Ahmet Hoca bebeği çekti. Sonra Mustafa Hoca evden çıkardığı koçla gelip "Ey cinler! Hazreti İbrahim oğluna üç hamle etti ama olmadı. Sonrasında evladı yerine koç verdi, kabul oldu" dedi ve koçu kesti. Ben ahit verildi, kan hakkınız bitti diyerek bebeği koçun kanıyla yıkadım. Halil ve eşi şok olmuştu. Ama onlara söyleyemezdik. Çünkü cinler bebeği kesmeyeceğimizi bilirlerdi ve kan hakkını geri alamazdık. Aileyi bebeğin kırkı çıkana kadar bu su borusunun dışına çıkmamaları konusunda sıkı sıkı tembihledim ve köyden gittik. Bir ay kadar sonra çalan telefonu cevapladığımda telefondaki Halil'in ağlayan annesiydi. Kadına ne olduğunu sordum. Ailemizin üzerinden bu bela kalkacaktı demiştin demekten başka bir şey demiyordu. Anlat hele kadın, ne oldu dedim. Ağlayarak zorla anlattı. Oğlu bir gün dayanamayıp ben o cinlerle anlaşacağım. Bana ne yaparlarsa yapsınlar. Bu duruma artık dayanamıyorum diyerek evden dışarı çıkmış. Bizim koyduğumuz boruları baltayla kırmış ve ormana doğru koşarak öğrendiği büyüleri tekrar etmeye başlamış. Daha sonra ormanın karanlığında gözden kaybolmuş. Boru kırıldığı sırada eşi de acayip hareketler yapmaya başlamış.
Beşikten bebeğini kaptığı gibi ağır adımlarla ve yüzünde korkunç bir gülümseme ile ormana doğru yürümeye başlamış. Aile kızı yolundan çevirmeye çalıştıysa da sanki onları bir şey bunu yapmaktan alıkoyuyormuş. Halil'in cesedini bir hafta sonra ormanın derinliklerinde jandarma bulmuş. Cesette görünürde bir şey yokmuş. Ancak otopsisini yapan doktorlar gördüklerinden sonra hayrete düşmüşler. Dışarıdan hiçbir yarası bulunmayan Halil, iç organları vahşi bir hayvan saldırısına uğramış gibi paramparça haldeymiş. Eşi ise hala kayıp. O günden sonra ne bebeği ne anasını gören olmuş. Bazı geceler köylüler ormandan bebek ağlamaları duyduklarını söylüyorlarmış. Bana sen kimsin ki biz seninle arkadaş olalım? O sırada pencereden sanki kedi tırmalaması gibi bir Adem'in aciz dölleri. Bırakın bizi. Kaybedecek neyin var evlat dedim.